Beraberlik.
Evet, maalesef. Maalesef. Ya oyun olarak fena işler yapmıyoruz. Tabii bir kere 3. dakikada gol yedik. Çok erken yedik yani. Yaptığımız bireysel hata sonucu. O rakibin daha fazla kapanmasına neden oldu. Özellikle ilk yarı çok fazla gömdüler. Çok fazla kapandılar. Geçen aynı şekilde Kırklareli'de yaptı. Oralarda biraz daha gol pozisyonuna girmemiz gerekiyor. Yani biraz daha önde üretmemiz gerekiyor. İlk yarı bunu çok beceremedik. Böyle durumda kalabalık olunca çok kenara inmek lazım. Kenardan ortalar yapmak lazım. Ama indiğimiz zaman ortaları yapmadık zamanında. Birkaç tane yaptığımızda da rakip iyi savundu. Yine bir direkten dönen topumuz vardı ilk yarı. Yani ikinci yarı çocuklara aynı oyun oynamalarını, devam ettirmelerini, çabuk oynamalarını söyledik. Çünkü ortada onlar da kalabalıktı, biz de kalabalıktık. Yani golü de zamanında bulduk. Çok da güzel bir gol attık yani. Bir şekilde oyunun yönünü değiştirdik, delerek gol attık. Daha sonra tabii bizde biraz yorgunluklar çıktı ortaya. Oyuncularımıza değişiklik yaptık. Gereken oyuncuların biraz daha fazla katkı sunmasını bekliyordum yani. Biraz katkıları az oldu ama yine de mücadeleleri çocukların iyi. Oyunları iyi. Biraz daha geliştirmek gerekiyor. Her hafta üzerine koymamız gerekiyor. Yani bir şekilde bunu da kıracağız artık. Yani üzerine gide gide kırmamız gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Çalışmalara devam edeceğiz. Çocukları tebrik ediyorum. Sistem olarak 4-3-1-2 gibi çıktık. Yani Aziz biraz daha sahte 9 gibi oynattık. Çünkü kenarda sıkıntı yaşıyorlardı. Aziz bir sağa gönderdik, bir sola gönderdik. İlk yarı birkaç pozisyonda Aziz etkili oldu. İkinci yarı tamamen Aziz'i kenara attık. Biraz kırık oynadık. Çünkü sağ bekle, sağ sol arasında sorunlar vardı onların. Bunda zaman zaman başarılı olduk. Zaman zaman adamlar savunabildiler. Ama yapacak bir şey yok. Önümüze bakacağız. Çalışmalarımıza devam edeceğiz. Hiç yoktan futbolcuların iyi niyeti çok iyi. Maça konsantrasyonları çok yüksek. Mücadeleleri çok iyi. Kaptırdığımız yerde önde baskılar iyi. Tabii rakip de sonuçta bu ligin ikinci takımı. Yani ikincisi. Onlar da Eyüp'le puan farkını düşürmüştü. Bu maçı almak için geldiler. Gerçi fazla kapandılar. Puanlar paylaşıldı. Kendimizi geliştirmeye bakacağız biz.
Hocam, hakemle ilgili yorum yapmak ister misiniz? Çok ince ince fauller.
Ya şimdi oyunun ritmini bozuyorlar. Yani biz bir hız kazanıyoruz. İşte bir baskı yaptırıyoruz. Çocuklara öyle söylüyoruz. Kaptırdığımız yerde baskıyı yapıyoruz. Biraz gücümüz de oluşmaya başladı bu konuda. Yani hiç olmayacak pozisyonda hiç olmayacak fauller çalması. Son dakika hiçbir şey yok orada faul çalması. Oyun içinde isterseniz oyuncuların psikolojisini bozuyor. Bozmuyor çünkü emek sarf edilerek oraya gidiliyor. Bir top kapılacak, pozisyon üretilecek. Yani orada bir 3-4 tane hatalı karar verdiği kanaatindeyim ama tabii bunu kesinlikle ona yormamak gerekiyor. Biz kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Daha üretken olmamız gerekiyor. Bunun için de daha çok çalışmamız gerekiyor.
Sağ olun hocam.